Portal adresimizden satış temsilcimizin bizim için oluşturduğu hesabımıza giriş yapıyoruz. Üst menü şu şekilde. Teklif talebi. Portalımızda bulamadığınız ürünler için buradan teklif isteyebilirsiniz. Örnek teklif talebi şu şekildedir. Hesabım kısmından şirket bilgilerinizi görebilir, şirketinize yeni kullanıcı ekleyebilir, yeni adres ekleyebilir, hesap özetinizi görüntüleyebilir ve ödeme yapabilirsiniz. Siparişlerim. Tüm siparişlerinizin detaylarınızı görüntüleyebilir, faturalarınızı önizleyebilir ve indirebilirsiniz. Bekleyen siparişler, bekleyen siparişlerinizin detaylarını görebilirsiniz. Kampanyalar, mevcut kampanyalarımızı buradan görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst kısımda bulunan ürün arama bölümünden aradığınız ürünü yazarak bulabilirsiniz. Sol taraftan kategori, marka, stok, kelime ve fiyat bazlı filtreleme yapabilirsiniz. Ürün sayfalarında vadelere göre belirlenen fiyatları görüntüleyebilirsiniz. Almak istediğimiz ürünleri seçtikten sonra sepet kısmına giriş yapıyoruz. Minimum sepet tutarı beş yüz lira olmalıdır. Ödeme kısmında ödeme yapmak istediğiniz seçeneği seçip siparişinizi tamamlayabilirsiniz.